Sevgili izleyenler, dış minnaklar üzerimizde çeşitli oyunlar oynamaya devam ediyor. Ülkemizi kötü hissettirmeye yönelik planlar yapmaya da devam ediyor. Bu hafta Amerika Birleşik Devletleri ikincisini düzenlediği demokrasi zirvesine bizi yine davet etmemiş. Bu psikolojik planın parçası olan Biden Bey'e acımadı ki acımadı ki demek istiyoruz. Bizi böyle üzemezsiniz. Muhabbeti hiç çekilmediği için ortama çağrılmayan o çocuk olmaya alıştık biz ülkecek. Halbuki bu zirveye biz de katılabilir, ileri demokrasi hakkındaki derin bilgi ve tecrübelerimizi aktarabilirdik. Bu büyük fırsatı kaçıran Amerika'ya diyoruz. Yetkililere demokrasi zirvesine çağrılmıyorsak biz ileri demokrasi zirvesi yapalım diye bir öneride bulunmak istiyoruz. Dostlarımız Katar'ı, Afganistan'ı falan çağırırız. Ha mis. Sevgili izleyenler, dayağıyla, güllacıyla, kalabalık iftar sofralarıyla, sarı kolasıyla, zamlanan pideleriyle ve davulcu hoplatmasıyla Ramazan geldi. Gözlerimizi ilk Ramazan dayağının hangi ilden geleceğine çevirmişken Konya Selçuk Üniversitesi Ramazan ayı boyunca öğrencilere kahvaltı ve öğle yemeği vermeyeceğini açıklayarak ilk dayağı atmış. Bütün öğrencilerin oruç tuttuğu ya da tutması gerektiği yanılgısına düşen üniversiteye sadece eğitimin uzaktan olduğunu, uzaktan yemek diye bir uygulamanın olmadığını hatırlatmak istiyoruz. <laughs> Efendim, göklerden gelen çağrılar konusunda bu sıralar ülkemiz bir hayli popüler. Yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için ne masalar toplandı, ne masalar dağıldı. Masada masaymış ha dediklerimiz de oldu. Böyle masa mı olur diye kızdığımız zamanlar da oldu. Seçim süreci tüm hızıyla devam ederken her gün yeni bir gelişmeyle zembereğimiz şaşıyor zaten. 5 dakika telefon bakmasak adaylar, ittifaklar değişiyor ya. Kim neredeydi, nereye geçti, lan bu da mı bu adaymış, Allah Allah derken ambale olduk. Şimdi ise adaylık duyurusunu Rabbim bana bildirdi, ben Allah'ın elçisiyim diyerek yapan nur topu gibi başka bir adayımız olmuş. Adayımız derken henüz 100.000 imzayı toplayamamış kendisi ama Allah'ın elçisi olan bir bireyin de bu imza imza gibi küçük meselelerde yukarıdan bir torpili olur mu acaba diye düşünmeden edemiyoruz. Kendisi önce Batman halkına, sonra da tüm Türkiye'ye sesleniyor. Vaadi ise daha da büyük. Bu bey seçildiği takdirde dünya başkanlığı içinde mücadele edeceğini söylemiş. Ne diyelim ki beyefendi, zaten önüne gelen %20 benim, %10 benim deyip duruyor şu günlerde. Siz neden eksik kalasınız ki? Siz de %30'da benden olan deyip çıkın meydanlara. Bizde matematik falan kalmadı zaten. Mevcut iddialarla %400-500'ü buluyoruz sevgili izleyenler. İşte bu beyi de katıveririz o yüzdelerin içine. Özetle para çok yanlış kişilerin elinde gibi diyebiliriz. Allah affetsin, cümleler kurmak için 550 bin vermenize gerek yok. Tweet ya da story'de atabilirdiniz beyefendi. Sevgili izleyenler, biliyorsunuz mecliste grubu olmayan 11 Cumhurbaşkanı adayı 27 Mart'a kadar 100 bin imza toplamak zorundalar ki aday olabilsinler. Hadi ilk dörtlüye bir şey demiyoruz da diğer 7 adaya niye böyle yaptınız diye sormak istiyoruz. Karaoke gecesi mi bu? Gaza getirdiniz bu insanları ya. Toplaşıp şaka mı yapalım dediniz?
Biz bu haberi yazdığımızda 92 oy alan aday vardı ya aralarında. Hadi mecliste grupları yok. Eşleri dostları ne bilelim kapıdan çıkmasını engelleyecek bir kedileri de mi yok bunların? 550 bin kayıt ücreti verdi bu insanlar. Uyaralım vallahi, içinizden birileri çok pis ağ aldı ha. Efendim geçenlerde aktarmıştık, seçime giren bütün adayların, bütün partilerin toplam oy oranı %300-500 arası gibi bir şeye tekabül ediyordu. Ama görüyoruz ki iddialı birçok isim Cumhurbaşkanlığı adaylığı için imza toplarken nasıl denir böyle biraz ıkınmak zorunda kalıyor. Hatta eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın oğlu Ahmet Özal bu haber yayına hazırlandığı sırada henüz 1000 imzayı daha toparlayamamıştı. Halbuki bu imzalardan önce yine Ahmet Bey anketlerde oy oranımız %25'in üzerinde görünüyor gibi bir beyanda da bulunmuştu ama beyan bedava sevgili izleyenler. Demek ki neymiş? Büyük lokma yiyecekmişsiniz ama %25 oyun neredeyse 25 milyon kişiye denk geldiğini hesaplayacakmışsınız. Yani bulmaya çalıştığınız 1000 kişiden tam 25 bin tane anlamına geliyor. Nasıl bir hayal dünyasının içinde olduğunuzu pek bilemiyoruz. Umarım siz azıcık biliyorsunuz. Sevgili izleyenlerimiz biliyorsunuz toplumsal olarak kısa dönem uzun dönem fark etmez hafıza kayıplarından muzdarip bir halkız. Sosyolojik demans dendi mi akla ilk biz geliyoruz. Hatırlayalım. İstanbul Sözleşmesi kaldırılırken ne denmişti? Canım ne olacak, bizim 6284 nolu kanunumuz var. Hem bu daha yerli ve milli denmişti. İşte ajandalarındaki en büyük kalemlerden biri bu kanunu kaldırmak olan bir parti bu hafta bir ittifaka katıldı. Üstelik bu partinin başkanı da Cumhurbaşkanı adayıydı. Ama biz ittifakla temel ilkelerde anlaştık, o yüzden Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekiliyoruz diye bir açıklama yaptı. Yani biz hala İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını kabul etmezken 6284'te elimizden alınabilir. Kısacası efendim temel hak ve özgürlüklerden bir kez taviz verildiğinde, aslı yerine ikamelere razı gelindiğinde gün geliyor işte o ikameleri de elimizden almaya mı çalışıyorlar acaba gibi bir şey oluyor. Bir seçim uğruna ya Rab ne ittifaklar ortaya çıkıyor ya. Adamlar resmen tersine Avengers'ı kurdular. 14 Mayıs'tan sonra ya hero ya mero diyorlar ya. Sevgili izleyenler, şişede durduğu gibi durmuyor cümlesini kulaklarımızda çınlatan bir gencimizin haberi var sırada. Bursa'da bir gencimiz önce alkollü bir şekilde polise yakalanmış, sonra ehliyetine el konulmuş ve para cezasına çarptırılmış. Bu hem suçlu hem güçlü bireyimiz cezaya karşı çıkmak için şöyle bir teklifle gelmiş memurlara. Ben Mesut komiserimi istiyorum. Ben 8 yaşındaydım. Dizi başladı. Hala bitmiyor. Bir kere silahına dokunabilir miyim? Ben de polislik sınavlarına hazırlanıyorum. Bu taleplerin neresinden tutsak bilemiyoruz sevgili izleyenler. Acaba gencimiz arka sokaklar hala bitmediği için tepki gösterip de mi alkollü araç kullandığını anlatmaya çalışıyor? Yoksa kesecekse cezayı Mesut komiser kessin mi diyor? Ne yapıyor? Ya da sırf bir polisle temas etmek için mi böyle bir suça bulaştırıyor kendisini? Bilemiyoruz. Ama sadece bir polisle temas etmek istiyorsa bu kadar hayatını tehlikeye atmasına gerek yok. Ne bilelim, böyle çıksın meydana, slogan falan atsın. Valla temas eder polisle. Yakından da temas eder. Bak söz veriyorum.
Britanya Psikoloji Derneği hiç üşenmemiş, yememiş, içmemiş ve yayınladığı makaleyle güldürmeyen baba şakalarının çocukların psikolojisini geliştirdiğini öne sürmüş. Araştırmanın tam olarak kime ait olduğunu bilemiyoruz ama acaba bu da mı bir baba şakası yoksa diye düşünmeden de edemiyoruz. Efendim bu şakaların çocukları daha güçlü yapmasının nedeni toplum içinde yargılanmaktan dolayı duydukları korkuyu azaltması ve böylece utandırılmaya karşı daha dayanıklı hale getirmesiymiş. Bilim sen ne güzel bir şeysin ya. Yeri geliyor elmanın faydalarını buluyorsun. Yeri geliyor yürümenin. Eğer yeterince uğraşırsan baba şakalarında bile bir fayda bulabiliyorsun. Bu şakaların bir diğer faydası da çocuklar beceriksizlik karşısında nasıl tepki vereceklerinin antrenmanını yapıyorlarmış. Buradan antrenmanlarını sürdüren tüm çocuklara sabır diliyor. Babalarımızdan da şaka yaparken biraz olsun insaf diliyoruz. Sırada cam açtıracak bir haberimiz var sevgili izleyenler. Bir papaz hasta olan cemaatinin hastalıklarını suratlarına tedavi ediyormuş. Yani siz yere uzanıyorsunuz, o da gelip kafanıza oturarak <laughs> sevgili izleyenler. Yani inanç insanı kızgın alevlerde yürütür derler de bu kadarı bize de sürpriz oldu. Herkes buna razı mı şimdi derseniz yok değil efendim. Şimdi tüm cemaatin de gazını, pardon günahını almayalım. Aralarında böyle aklı başında ve suratlarına birkaç tanesi kalmış. Onlar da biz buraya dua etmeye geliyoruz, sen suratımızı yapıyorsun diye itiraz etmişler. Ama papaz durur mu efendim? Patlatmış bir gaz daha ve ardından da işte kutsal ruh benim rektumumda yaşıyor ve ben bu gaz sayesinde gücünü sizlerle paylaşıyorum bre nankörler demiş. Efendim kutsal ruh hakkında fazla bir fikrimiz yok ama ikametgahı bize çok şüpheli geldi. Üstelik bir fon müziğiyle cemaatin karşısına çıkacaksa bu zorul zorul bir efekt değil arp filan olurdu diye düşünüyoruz. Hanımlar beyler serbest vuruş bitti.